Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Günaydınlar. Kahvaltı yapacağız. Ayhan'ım ekmek aldı geldi. Bugün menüde ne var? Gördüğünüz gibi bahçemizin domatesi, turşu, reçel, zeytin, bal, peynir, yağ, helva ve çikolata. Ayrıca benim çok sevdiğim ne var biliyorsunuzdur. Bir patates, iki mercimek çorbası. Ama patates yok bugün. Mercimek çorbası var, çay var. Ayhancığım hadi oğlum. Ayhancığım da müzik çalıyor. Hadi babacığım sura hazır hadi. Soframız sizi bekliyor. Bizimkileri suranın başına getirmek mesele. Dostlar bizimkiler de geldi.
Pestil mi?
Anne pestili sakla işlem geldi çabuk.
Lan Nail kaynana seviyormuş lan. Hmm.
Annemi sevmediği insan mı vardı?
Biberlerimizi akşam bu tarafa kaçırdık yağmurdan. Gördüğünüz gibi dostlar.
İşte kapat ben çekiyorum.
Oo, oo.
Kapatacağım mısın? Evet,
Evet dostlar bizimkiler geldi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bunlar bir sürpriz istiyorlardı. Pazardan sonra
Sen giy.
Bu benim işlim.
Allah ne verdiyse buraya bastım.
<laughs>
Pazardan dolandık, ufak tefek işler aldık. Domates, biber, patates evde olunca zaten bir şey alınmıyor.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Biz hoşbeşi yaptık, bir daha diyelim.
Aynen.
Baldır sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Şey gösteriyor.
Ne gördün?
Tarif.
Tarif mi?
Ee, İyiyiz vallahi.
Gelin sonra.
Toz biber vardı. Takipçimize onu gönderdik. Pazarımıza yaptık. Zaten evde her şeyimiz var çok şükür. Patates, soğan, sebzemiz. Ne alacağımızı da şaşırdık.
Aynen.
Azıcık meyve almışmış dün Nail.
Bir iki tane kavun aldım.
Vallahi biz de alıyor, oraya koyuyor, orada çürüyor bizimkiler de.
Vallahi bize biraz ayaza mandalina aldık.
Eyvallah bizim.
Bir de kavun aldım üç tane. Bir de limon aldım. Başka da bir şey almadım.
Biz İzmir'deyken daha çok yerdik.
Ayağım.
Sıkıntıdan yiyormuşuz. Gerçi meyveye yine dayanamayız da.
Enişte sen pembeyi mi seversin siyah mı?
Pembe ver ona.
Siyasi.
<laughs> Naile pembe ver.
İbrahim nerede ya?
Yatıyor odasında.
Hasta.
Bakayım.
İbrahim hastaymış şu akşam.
Çorbayı ısıttıydım ama bir daha ısıtayım.
Ben dedim bir arayayım da oraya dedim saat on ikiye geliyor. Bunlar da belki pazara gelirlerdi. Pazara gelseniz pazardan sonra geleceğim.
Pazar.
Pazara da hiçbir şey almaya gitmeyecek. Ben bir yine uğramaya
Çorbamız da hazır.
Bir şey yok ki pazarda.
gideceğim. Meyve olarak da hani bir mandalin.
Şey yiyor zaten hani. Çocuğun altına koymaya.
Merhaba arkadaşlar, ben merhaba demedim herhalde. Daha yeni gelebildim.
Elin parmağı uyusun.
Evet, Elmas misafir ağırladı.
Evin şişi sonra gelir reaktörüstü.
Baş parmağım alarsa anca olur.
Mutfağımızda bir karışık bir karışık. Biz hastaydık. İki gündür yatıyor.
Evet.
Allah iyiliğimizi versin.
Şimdi İbrahim atsa hasta.
Akşam da gecenin bir yarısı bunlar çorba istedi Nail işte.
Hatsa.
He.
Çorba içtik gece. on iki mi?
Kaçırdılar? İki miydi vallahi içtiğimiz?
Çorba yaptınız işte.
He.
He, bunlara çorba yaptım.
Allah'ım yarabbim.
Ya neyse şeye gidiyor kızım burada lokantaya.
Şunlar falan yordu yani, akşam çıktı gece.
Lokantaya gidiyor ya içmeye.
Akşam olmaz çok.
İstin istin. Can boğazına gibi. Çorbadan kadar gelmez adama.
Nail olsa da içeride.
Ne? O saatte ben belki de on birinci rüyamı görüyordum.
Çorbayı.
Ben saat sekiz buçukta yattım.
Gel bacım otur oğlum.
Daha iyi maşallah.
Eniştem yanına otur. He, ilaçlar açtım otur.
Nail de gelmesinler diye sekiz buçukta yattım ne?
Yok bacak, bir patatese gittik ya. İyi, kimse de yok. Otur otur ne olacak?
Yoruldun he?
Gidip yatayım en istedim.
Hemen yattın he?
Vallahi yorulmuş Mustafa herif.
Evet.
Niye ekmeği azaltırdınız o zaman?
İbrahim hastaydı dostlar, gece yağmur da iyi yağıyordu.
Lan saat dedik la. Sen olma la. Hep sen olsun ya.
Hastaneye götürdüm.
Öyle değil mi? Ha yeter annem hep.
Oradan geldik. Ayhan'ın boğazı ötmüş. Baba çorba ısmarlayacak mı dedi. Ben de annene sor, evde vardı dedim. Annesi de kalkmış çorba koymuş. Ya derse bizim burada lokanta
Oo ne güzel.
Pekmezin var mı peynir?
açık ha Nail sabaha kadar.
Var mı peynir?
Var var.
Oraya gidiyor çorba
Ha
Evet yine
içmeye.
şu yünlü
geçen gün.
He.
ya.
Yo yo bu iyi iyi.
Acıktım mı oraya gidiyorum.
İyi yapıyorum boş ver.
Pestil pestil mi mi pestil?
Peki çorba yapıyor adamla.
Pestil çayla yerim ya.
Bak hele.
Yani buraya geldim buraya kadar.
Akşam yağmurdan kaçırdım
Pestil
Yani sen buraya
pestil.
Nail sevmez.
kadar.
Elmas buraya da bayağı yağmur, hiç yağmurdan ne haberimiz yok bizim.
Yağdı he.
Çok yağdı.
Bizim buraya, bizim oraya çok yağmış.
Ama ama babam bir tarafına da çok yağmur oraya su, göle kalmış şu.
Bu tarafa çok yağmış. Güler tarafına. Ya bizim oraya bozul oldu çekmiş sabaha kadar.
He he.
Öyle ben sabah dolandım tarlanın içinden hem yok.
Aynen.
O kadar çok yağmış.
Ha.
Bizim burada akşam on gibi başladı, gece bir buçukta ne yağıyordu da.
Eylül. Böyle getirim sen gül bacım buradan.
Maşallah. Hiç haberimiz yok
He he sen
Abo.
enişte.
Şunlar çek önümden.
Hiç haberimiz yok.
Ayhan'a verme, Ayhan'a verme.
Ayhan zaten onun şişini aldı.
Ayhan'a verme.
Dınını aldırmıştır o balkonda.
Danını danını.
Yok
Danını
Ayhan'a verme.
ya.
danını.
Allah'ım cümlesinin evladına şifa versin.
Öylece dürün iyisin Nail kız.
Ne olur lan o kadar kağıtlamış olmaz.
He, Nail öyle yer onu.
Aman tadını bozar ya.
Ya.
Nail yer kız.
Sen benim kuma mısın oğlum?
Sen benim kumam, sen
He? Nasıl
Ama sen
İzmir'de.
sen?
kuma kuma istemez ki bu seni görmeyince uykusu gelmiyor.
Ama kağıdına gidiyor bana, kağıdına gidiyor.
Ne olur sanki ciğer içi yok da kağıttan ne olur ya.
Sarıle sarıle, rüzgar boğazıma artık gelirken motorunu.
Ay.
İlk defa bizim motor bu asfalttan geldi.
Elmas çemen koktu.
Asfaltta bir şey yok ki, asfalt temiz.
Çemen yok bacım. Bizim çemenimiz yok ki.
Temiz ya. <laughs>
Allah Allah.
Ben kaç sene gittim Mojava'yla, ben daha hiç şeyden gitmedim
Şey turşu açtım yok. Ki şu
Şu çemen gibi var.
Kayaboğaz'dan. Hep
Ne
Ya Kaya
asfalttan giderdim.
şu koktu ne mi çemen?
Boğaz güzel ya.
Yok.
Manzaralı diye gidiyorum ben öyle.
Kahvaltı da koktu
He.
Tarla manzarası, tarla manzarasını seviyorum ya.
gibi geldi aynı.
Ha yok.
Vallahi olsaydı yiyecektim çemeni.
İyi lan.
Vallahi yok.
Mısırlara mı bakıyorsun gelirken?
Alsın gelsin mi?
Yo yo evde vardı da yemedim.
Mısırlara mı bak?
Ha valla.
Kokunca olacak.
Elmas şeyin var ya senin şu sosun.
Ha İlker bacım yaptığında çıkarır mı?
İlkan yaptığı o da çemen gibi aynı.
Ha bekle o. Yo ama burada yok.
Şey kokmuştur sana şu turşun.
Ha, çok kaynamış çorba.
Eyvallah sarımsak koktu ya.
Sana turşu kokmuştur sana.
Nasıl koktu?
Ee,
Bacım ne ektim, çok getirdim.
Eline sağlık. Valla pesti bugün daha iyi olmuş. Geçen gün cıvıktı.
İşte o zaman daha
Diyorum ya ben sana olma,
Görüyorsun Ayhan.
kurum, kurumadıydı daha o zaman.
olmadı diye. Şey diyeceğim.
Yesin.
<laughs>
Nasıl da çıkıyor esnaf daha. Bakar mısınız?
Ayhan yanıyor pestildi.
Tertemiz vallahi. Mis gibi.
Heyecan kendi yaptığın gibi hiçbir şey olmaz.
He.
Ali bizim buraya geldiğimizi duysa ne kadar kuduracak.
Geçenlerde
Nerede Ali lan?
aşağıda bir yerden alıyorduk ya Elmas, tanıtımını da çok çok yaptık hani.
Pazara gidiyor, beni kurdu dedik.
Ee,
Oradan aldık da yiyemedik, çöpe attık.
Ali evde mi?
ama
Buraya duysa da kesin ben de geliyorum diyecek. Yeter
Ben
niye abla içine bir
gayrı diyecek.
senin sesini Ali zannettim.
şey mi çıktı?
Yok kız, ezilmiyor, te- taş gibi olmuş.
İçine
Dur ben Ali'yi bir arayayım mı? Ne gördün Ali niye? Baban gel nerede
Köpeği
Ara ara.
diye.
bile duruyor.
İşte arada evine süpüre dursun. Misafirim geliyor benim bugün canlar.
Evimi süpürelim, evimi süpürelim geliyor.
Takipçimiz geliyor. Sizden şey alacak, e, toz biber.
Toz böyle çekilmemiş gibi.
Ha, çekilmemiş biber alacak. Onu pul biber yapacakmış. Benden salça alacak, annemgilden de toz biber alacak.
Herkesten alıyor bir şeyler
Bir tane de Ali'ye sana da
He.
paylaştırmış.
götürüyor.
Görüşürüz dostlar.
Bak hele.
Bildim ben.
Evet dostlar biz e, öğlen mi desem kahvaltı mı desem yaptık. Şimdi e, kızlar bulaşığı yıkıyor. Bir yandan da Elmas Türk kahvesi hazırlıyor.
İnşallah ışıklarını düşer de bulamaz.
Bacanağım gelmiş.
Domateslerini.
İyi hürmet yapmak lazım.
Bak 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 hiç gelmem ve her gün buradayım. Her gün.
Dün, dün bir tane ta takipçim yazmış.
Ne zaman her gün buradasın lan?
Mesela yani.
Hı?
Benim mutfağım çok dağınık ama Ali
Mesela.
Arkadaşlar bu bana diyordu.
Benim mutfağım çok dağınık derken bile çok samimi gösteriyor.
Bacanak yazın çok sürpriz yaparız.
O an nasıl bilmiyorum, kaç mutfağa geçiyor.
Kaya Boğaz'dan gelirim. Kaya Boğaz'dan iniveririm.
Vallahi bilmiyorum.
Nasıl geldin? Kış, kış geldi oğlum. Ay doğdu bacım, ay doğdu.
Haydi oğlum hadi.
<laughs> Kış geldi kış.
Ama mecbur dağınık olacak çünkü yiyip içiyor.
Yani en güzeli de böyle dağınık olması.
Kış geldi de anca geldin.
Vallahi arkadaşlar hakikaten kış geldi, dışarıda hava soğuk.
Evet ya, motorda vallahi gelirken nasıl üşüdüm.
Odun tedariğine bakmadık daha, inşallah bakacak.
Normalde hani üşümüyor, şunu giyiyorsun iyi ya, motora bir
İşte tavuklarıma bakayım ölüm dediler de benden bulun.
Vallahi öyle dedim. Ben sizin hayata girdim mi gaz kolumda.
Gayrı şey der işte ben iki tane tavuğum öldü tavuk vereceğim.
Geçen geldim altı yüz lira ayakkabı parçalattırdım. Bir önde geldim üç yüz elli lira tavuklarımı yedim. Benim için her tarafı kâr.
şey olmaz.
Abo. Buldum bonker baldızı.
Eee. Allah.
Ne öreceğim size?
Ver Allah ver.
Sana tavuk ödeyeceğim size.
Tava bakma da ayakkabımı yırttırdınız.
Evet, şuna da düzenlenecek.
Aslında orada suç sizin.
Benim.
Siz ne diyeceksiniz? Bizim köpeği balkonumuza sokak köpeği çıkıyor. Ayakkabılarınızın önlemini alın diyeceksiniz. Ben de poşete koyup yanıma koyacağım ayakkabılarımı.
<laughs> Bir yana öyle edelim. Elmas gelene poşet dur, ayakkabınızı kon içeri götürün.
Ayakkabılar ben koy, niye yanına koyuyorum?
Orada da üstüne çıkardı alırsa.
<laughs> Boynuna tak o zaman ayakkabılar, ne
Yok şu içeride var ya.
Ya siz ne yapacaksınız?
öyle ki?
Güvenliğinden kendi ayakkabımı alırım.
Bunlar dursun abla, onlar ve kahvelerle beraber yıkar.
Bak yırtmış.
Elmas balkona yazı yaza yazdırayım ben.
Evet.
Güvenlik için ayakkabılarınızı saklayın diye.
Hayır ya. Güzelim ayakkabımı yumuşak mı?
Bir daha Nail bir şey dedi mi? Bak burada yazıyı okuyaydın diyelim.
Ee, adam ne diyor? Çimlere basmayın yaz koymuş, cezası varmış. Adam yok dedim, ne diyor? İşte abi burada yaz yazıyor.
Yani.
Ben de öyle yapacağım Elmas.
Ama yine de olsun sağ ol. Dağa taşa çıktın buldun ya o ayakkabıyı.
Ee, gittim bak kayalarda.
Ben de o dağa taşa çıkarım da o ayakkabıyı arardım. Ben o ayakkabıların ümidi kestiydim. İşin geçeceğini zannettim.
Esas mi diyorsun? Vay kardeşim görüyor musun?
Ama yine de sağ olsun. Bacanam lambayla gitti buldu vallahi.
İşli seni çok seviyor.
Arkasından iki diş atmış, kesmiş ayakkabıyı.
<laughs> Nail.
Ayhan'ınkinin o arka tarafı hiç yok. Hep giymiş.
He, orayı yemiş.
İşli seni çok
Başlamışmış.
Aynen işlim seviyor beni.
seviyor o yüzden.
Başlamışmış işte.
Eniştesi mi?
İşli.
Kemirmeye.
Ee.
Vallahi buldu arkadaşlar lambayla.
Onu da Ayaz kopardı.
Ben ümidi kestim.
Elmas bacımın tuzu.
Tek ayakkabıyla gidiyordum arabaya.
Oğlum, oğlum bak tuzluğumuzu koparıyor.
Hani elmas'a tuzu kalacak.
Camımızı kırıyor.
Yok ya şaşırma ben istemem.
Kim geldi? Ha Ayhan sen misin?
İlin adamı diyor esnaf ne diyorsunuz sana ya şaşırmayın ya.
Esnaf anam vallahi şaşırma, benim bir sürü tuzluğum var.
Allah Allah.
Hadi onu bir sıkım da öyle alalım.
Ne diyorsun lan?
O ne elmas? O da parfüm sıkıyor.
Yo yo.
He o da parfüm.
<laughs> O da pardon.
Şey beyaz sirke.
Sonra da sık da beyazlasın az.
Sana ne sıkıyor?
Nail'e de sıkın kız.
Nail'i de sık.
Eee nasıl koktular?
Sana sıkmam enişte.
Abi normalde evi var, sirkeli suyla sileceğimişsin Nail.
Evet evet. Doğru söylüyorum.
Esnaf nazara da iyi geliyor her şeyi.
Yani.
Bir de kapılarım silirse o beyaz sirkeyle daha güzel olacak da.
Bizim neyimiz var bir tane nazar diyecek.
Sinekler istiyor. Havalar soğudu eve kaçıyorlar gayrı.
Lan nazar illa bir şeye mi?
Çocuk bezi bağlı sinekleri.
Adamın canı kaynar yine nazar diyor.
Hallemin gibi çiğneyeceğim onları.
İkilik edeceğim onlara diye.
Geçen öyle diyor öldürdü.
Biraz şey yapayım.
Bu diyor yazı sineğe diyor. Buranın sineğine benzemiyor diyor.
Bak daha <laughs> biliyor da sinekleri.
<laughs> Irklarından biliyor babam.
Sonra da dedi ki, sonra da dedi ki sen öldürdün de senin de gideceğin yer oraydı hadi dedi.
Nasıl
<laughs>
Vallahi.
konuşuyor ya kız?
Daha sineklerin çeşitlerinden biliyor babam.
Hallemi konuşturacağım göreceksin ya.
Vallahi ya Halil'im.
Vallahi onu konuşturacağım göreceksin.
Elmas soda koyaydın.
Ya ya gerek yok soruya ya masraf ya böyle çekindirmen gelince.
He. Orada var. Soğuk isterlerse.
Ha bizde de soda.
Dolaptan mı koyun?
Dolapta var soğuk.
Bizde de soda ne istersen bizde yok.
Soğuk ama hava da soğuk. Bundan koyun.
Vallahi bilmiyorum nereden korsan koy. Dolapta da var, orada da var.
Arkadaşlar geçen gün iki tane maden suyum kaldı. Anlatayım da bir gülün.
İyi de sodayı ben istedim onu.
Nail işte dedi ki soda yok mu? Ben de hiç bir götürsem şöyle. Hani insan görünce imreniyor ya başkasında.
He.
Onlar da isterse dedim bunu dört bardağa böldüm. Hani bir kişiye olacağına dört kişi olsun dedim.
Ama nasıl makbule geçti?
O da yarım yarımdı. İyi de soğuktu herhalde, dolaptaydı. Sonra ne bu dediler. Ben de soda dedim. Yarısı nerede ya bunun dedi. İki tane kalmış da bölüştürdüm dedim.
Yani anlayacağınız Elmas bana kıyamadı bütün soda içirmeye.
<laughs> Yalan arkadaşlar. Nereden bakarsan olaya oradan görün.
Tamam mı? Ben de şimdi bir takım zemzem bardağı aldım eve.
Herkes
on iki tane. Soda isteyen oldu mu zemzem bardaklarına koyacağım şu kadar şu kadar.
Arkadaşlar bize öyle diyor. Kendisi de toz soda almış. Birer diyor çay kaşığı atacağım buna diyor. <laughs>
En azından sizinkinden çok olur. Bir
bari
Eee canım.
bardağın içine atar.
Serkan soda yok mu bacanak dediniz. Şimdi ki toz soda var.
Toz soda var diyor bana.
Onu bir bardağın içine atar karıştırır.
Yarım da olsa olur dedim ben diyor. Öyle yok mu? O da yok diyor. <laughs> Toz soda var diyor.
Vallahi ben sodayı alıyorum ayağı su niyetine içiyor.
Saklayacağım.
Oradan oraya bir bakıyorum orada yarım soda, orada dibinde kalmış, orada yine açılmış.
Saklayacağım. Bacanak.
Kısmet be, biz de alırız be, biz de alırız, biz de alırız be.
He, sen almışsın herkesin. Hatta cibine ver herkese birer tane. Soda ne istemem benden.
E alırım bir tane koyun vallahi.
Cep sodası almış Nail, toz.
Eskiden bir de cep sodası mı vardı?
Ee, eski insanlar midesi ağrımış.
Limon, limonlarım bozulmadan size yedirin bari.
Limonu.
Ee.
Limonu değil.
Limonu diyor. Bak hele aykamadı daha.
Limonu şuradan dibine mi koyacak?
Sodaya atacak oğlum.
Ee?
Sodaya.
Limonlu soda olacak.
Ee.
Şeker de at da.
Vallahi hiç kavan çalışmıyor Nail var ya.
Ben limonlu soda mı gördüm şeker hayatımda?
İzmir'de boşa oturmuşsun yirmi
Ben
Yine patates gitti
sene.
İzmir'de patron çalıştım.
ellerim nasıl yaramış bari.
He, hiç İzmir'in sosyal aktivitesine karışmamışsın.
Şura.
Yok yok yok.
Şura.
Benim en büyük aktivitem Agora'ya gidip gezmekti.
Bacı eller nasıl şeymiş bu? Sen çok topladın orada.
<laughs> Nere?
Başka bir şey Agora'ya.
Bize hep yorum yazmışlar.
Agora mı? Oraya niye gidiyordun ha?
Hocamlar arasız, benim arasız.
Orada geziyorduk pazar günü.
Gittik işine de kopuyorsun. Kadın işine de.
Her şeyi yarılmış.
Alışveriş.
<laughs>
Yazın güzel oluyordu.
Hadi koşma.
Şeyde gidiyor muydun?
Destek.
Serkan gel de çeksene bir.
Spora mı?
He.
Serkan.
Yok.
Efendim.
Limonlar içine atınca çek bir.
Ha, niye?
Çok güzel bir görüntü oluyor da o yüzden.
Ona başka bir şey diyorlar biliyor musun? Limonu limon içine atıyorlar. Neydi onun adı ya?
Ne diyorlar Nail?
Değişik bir içecek adı söylüyorlar buna. Elma, melma, nane.
Bak şimdi.
Kokteyl lan.
Şş. Elmas bacınızın gönlü bol ya, tabaklı bardakları da doldurmuş.
Arkadaşlar ilk cümlesinde Elmas buradan limon alırken ne dediğini duydunuz değil mi? Limonlar çürümeden size yedirim dedi yani. Çürüyecek diye yani.
Aha, toparlandı.
Son kullanma tarihi gelmiş
Bu da
Bak.
limonlar.
Derman senin patlıcanların mı?
Perşembe günü aldım enişte. Ben onu şey,
He onlar ya.
Hmm.
çiğ köfte değil, dur anne çiğ köfteye gitti.
Elmas bunlar benim patlıcanlar mı?
He, Ece senin da benim.
Ha.
Neydi lan onun adı?
Evet.
Ne iş tutacağım onların?
Lahmacun yapacak ya şey kıymalı.
He kıymalı ya
Kıymalıyı
Şu
kıymalı ya.
almış.
Nail'in kavaya vursam.
Şey onlar, topan patlıcan.
Al bunu da iç.
Hmm.
Ösüyor.
Ne yapacaksın elmas patlıcanları?
On turşu yapacaktım abla da sirkem yok. Bir şöyle küçük iki kilo alım da.
Ha, bende var.
Neyse sen bize gel limon tuzu verdin ya illa gelirken de sirke isteyeceğim.
He, ben sirke.
Belli belli sen onu.
<laughs> Yok ya.
Soda şişesi koyalım da getir gelirken.
Vallahi istemiyorum bir şey. Bir bek kimseden bir beklentim yok.
Elmas bayağı geç oluyor herhalde şey. Bizim de yok.
Onun şey yok yani hani illa şey <laughs> illa şey verince karşılığını alacağım dedim ya, kimseden bir beklentim yok diyor.
Ha. Hı.
Şuna bak arka taraftan nasıl gülüyorsa <laughs> diyor.
İyi oluyor be.
Çalışacak.
Yine içtin ama maden suyunu.
İyi oluyor be. Böyle kalender olur ya. Yarım bardak soda
Vay kara Nail'im, tarlalarda yanan Nail'im.
Ne şey koyayım mı?
Haydi kahvemizi getirin.
Mandalin, muz, meyve.
Hiçbir şey koyma, hiçbir şey koyma. Biz kahvemizi içelim.
Biraz çatlatacak böyle.
Dur kahve kaynarsa getir.
Nail sevmez değil mi?
Enişte burada pestil var son sonucu.
Ben sevmem. Vallahi yedim. Sağ ol, Allah razı olsun. Eline sağlık.
Allah razı olsun.
Bayağı bir yedim. üç dört beş sarım.
Pazarda, pazarda erik varsa alsak da yapsak.
Değil mi sen yedin mi bugün?
Bir daha pazara gideceğim ya.
Ee, yedik yedik bacım.
Elmasgil varsa alsın. Bunlar gidecekler şimdi. Biz buradan gidelim.
Oradan bize gelecek onlar.
Oradan da alsınlar bize gelsinler.
He.
Varsa ben veririm elmasın parasını.
Al bacım bunlar dur da kahvelerinden içelim.
Niye alacağımızsın?
Kim yiyecek?
Serkan demin yemedim.
Ben yemeyeceğim. Bana vermeyin.
Ben hiç yemedim diyor ya Serkancığım.
O zaman işleme işleme.
Elmas ben bir tane yedim.
Hayatımın anlamı öyle diyor.
Yedin mi?
Bir daha yemeyeceğim.
Bir tane, he, bir tane daha yapabilirim. Nail yemez zaten de.
Ben yemem. Gerçekten yemeyeceğim çünkü.
Evet.
Rejimde o.
Ben diyetteyim.
He.
Ben kilo vermiştim. Dün dartıldım.
Kaç kilo? Elmasın tartısı var, eski tartısı.
Elmas dartıldım.
Gel tartılalım.
Dartıldım de bir dartılalım.
Bunlar kaç kiloyla şey yaptın?
yüz on altı kiloyla başladım Allah'ın izniyle.
Dur bakalım. Gidin işte.
Bak çekim yok.
Oğlum karın diyor. Git diyor.
Çekmeden.
Çek çek.
Allah Allah.
Söyledin zaten, ne yapacaksın? Bakalım veriyor muymuş?
Haydi bakalım.
Bir hafta olacak rejimde.
Haydi yükselim. Gel bakalım.
Çocuğum çıkardım iki, bir kilo var iki kilo.
Kocumu çıkarayım.
İki, vallahi iki tane telefon var ya.
Soyun hatta. Ha soyun tamam. Şimdi telefonu düşürün.
Çıkar.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi yükseller.
Göbeğim içine çıkın da daha çıksın.
<laughs> Sahip resim mi çekiniyorsun lan? O ne oğlum, yüz on yedi buçuk.
Doğru Nasıl lan? Sizin dart yanlış tartıyor ya.
<laughs>
Ben yüz on altı ile başladım diyor.
yüz on yedi buçuk koç.
yüz on yedi buçuk, bir buçuk kilo çıkmış.
Kocuğum. <laughs> Kocuğundan çıksan yirmi.
İşte ben seksen beş beş yüz çıkarsam doğru bu. Hani yanlıştı kardeşim, daha beni eksik çıkarıyor.
Yok ya, yanlış oldu.
Bacı, ey bacı, ben bu kadar seviniyorum.
<laughs> yüz yirmi kilo kız.
Hiç psikolojisi bozulur vermezdi.
Nail seni ben şeye götüreyim.
Vermiş, vermiş.
Kardeş.
Hayır bir daha çık gel.
Kesin yüz yirmiden falan
Vermişsin, vermişsin.
O ilk çıktığı
düşmüştür o.
Ben yüz on yedi değildim, yüz on altı değildim ben.
için.
Sen, seni ben Gülü Ağaç'ta kantar var ya.
O ilk o ilk çıktığı için.
Tır kantar. Orada tattıracağım.
Benim asıl kilom kaçtı biliyor musun?
<laughs>
Ama hakikaten vermişsin ama.
yüz yirmi yedi sen.
Sen kaç, doğru mu senin?
Ne bekliyor?
Yine gitti.
Yine gidiyor arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Dostlar kahvemiz hazır.
Var
Ha, kağıtmış ya.
Bol köpüklü Turkish Coffee.
Ben demir zannettim.
Yo yo.
Turkish. Nail bacanağım dağıtıldı. Dartıyı kıracaktı.
Evet arkadaşlar, hakikaten şaka maka bir yana, hani üç kilo saklasam ne olur, saklamasam ne olur.
Şimdi.
Benim gerçek kilom, gerçek kilom diyete başladığımda yüz on dokuz buçuk kiloydum.
Ha geç yirmi orada geç.
Bugün çıktım kantara yüz on altı yetmiş, aşağı yukarı iki kilo falan vermişsin.
Vermiş.
Demek ki işe yarıyor.
Bizim buralarda çok ot var ya, bu uçan otlar.
İşe yarıyor bu diyet.
Onlardan gelmiyor
Devam.
Yok
Diyete
böyle yaş.
yok.
devam.
Devam diyete. Evet kızlar. Afiyet olsun size de.
Teşekkür ederiz.
Evet dostlar. Biz bizden kalktık.
Çok kat gelirse bir şey olmaz.
Misafir gelecek diye Nailgil'e geldik.
Evet evet.
Burada az kalsa bile ortaya
Gelirken de bir pazara
Dur.
koyduğumuz kartları oraya koyabiliyorum.
uğradık. Bir de Elmas'ın biber siparişleri vardı. Onları kargoya verdik.
Çok isteyenler var da biber kalmadı.
Bitirdin hani?
Ne yani şimdi bu? Ben bütün kartları gördüm.
Hepsini. Ne zaman sattın?
beş, yedi, sekiz, dokuz, on kilo sattım.
Karıştırmadım ki daha.
Zaten ne vardı da?
Ben bir ara sayıyorum, bir sürü çıkıyor, şu kadar kilo diyorum.
Jak jak jak.
Daha var da çektirilecek.
Evet, ben mi?
Çektirdikten sonra satışlar devam.
Daha az önceki biber neydi? Daha o da kıyılacak yeniden.
Aynen abimden.
He o da
Vurursa ama,
Daha
ellerinden öper kızarmış.
vurursa,
bir on beş kilo daha var Nail.
vurursa, sanmam onların kuruyacağını ben bu havada.
Kurur.
Kuruyor, kuruyor.
Kurur kurur.
Üç günde kurur, ne var
He.
Aynen abimden
kuruyor?
Yani.
çok.
Sobanın yanına serer yine kurudur burada.
Ben altına ateş yakar yine kurudurum ben.
Ha. <laughs>
Nail onlara U F O'yla kurudur.
Kaçar kaçar dağıtıyorsunuz?
Hı.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik dostlar. Bir dahakine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Yok.
Kanalımızda kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hadi on olsun.
Bay bay.
Like atmayı, yorum yazmayı
He.
İndiler
unutmayın.
Yok, on bir olsun.
bereketli patateslere.
İkimizin dediği de olmaz.
Ben Mert'im. Ben şeyciyim.
On.